Kıvrım kıvrım yol alır, hakka doğru yürür. Benliğini aşar kahraman her gün görür. Gözü yok servette, parada, pulda, zaman onun elinde düğüm düğüm yoğur. Durmuş gök yolculuğuna, rampalar kuruyor. Ermiş Hızır'la halvete önceden hazır. Şafak mesajları gelip geçenlere sunuyor. Tek ışık çakmayan gecede bile azizdir. Kıvrım kıvrım yol alır, hakka doğru yürür. Benliğini aşar kahraman her gün görür. Gözü yok servette, parada, pulda, zaman onun elinde düğüm düğüm yoğur, yoğur. Kıvrım kıvrım yol alır, hakka doğru yürür. Benliğini aşar kahraman her gün görür. Gözü yok servette, parada, pulda, zaman onun elinde düğüm düğüm yoğur. Durmuş gök yolculuğuna, rampalar kuruyor. Ermiş Hızır'la halvete önceden hazır. Şafak mesajları gelip geçenlere sunuyor. Tek ışık çakmayan gecede bile azizdir. Kıvrım kıvrım yol alır, hakka doğru yürür. Benliğini aşar kahraman her gün görür. Gözü yok servette, parada, pulda, zaman onun elinde düğüm düğüm yoğur, yoğur. Elinde meşalesi, nur saçıyor her yana. Kandiller sıra sıra yanıyor her bucakta. Atlas ikliminde huzur her an hissedilmekte. Amber kokusu, tüten ocaklar her evde. Kıvrım kıvrım yol alır, hakka doğru yürür. Benliğini aşar kahraman her gün görür. Gözü yok servette, parada, pulda, zaman onun elinde düğüm düğüm yoğur, yoğur. Elinde meşalesi nur saçıyor her yana. Kandiller sıra sıra yanıyor her bucakta. Atlas ikliminde huzur her an hissedilmekte. Amber kokusu, tüten ocaklar her evde. Elinde meşalesi nur saçıyor her yana. Kandiller sıra sıra yanıyor her bucakta. Atlas ikliminde huzur her an hissedilmekte. Amber kokusu, tüten ocaklar her evde. Elinde meşalesi nur saçıyor her yana. Kandiller sıra sıra yanıyor her bucakta. Atlas ikliminde huzur her an hissedilmekte. Amber kokusu, tüten ocaklar her evde. Elinde meşalesi nur saçıyor her yana. Kandiller sıra sıra yanıyor her bucakta. Atlas ikliminde huzur her an hissedilmekte. Amber kokusu, tüten ocaklar her evde. Elinde meşalesi nur saçıyor her yana. Kandiller sıra sıra yanıyor her bucakta. Atlas ikliminde huzur her an hissedilmekte. Amber kokusu, tüten ocaklar her evde. Geçtiği yerler yeşeriyor ardından. Nara atıyor ovalar, yamaçlar hep bir yandan. Rüzgar bahar kokusuyla esiyor her yanda. Ulu ağaçlar doğruluyor bir bir ardında. Kıvrım kıvrım yol alır, hakka doğru yürür. Benliğini aşar kahraman her gün görür. Gözü yok servette, parada, pulda, zaman onun elinde düğüm düğüm yoğur, yoğur.
Sonsuzla iç içe onun düşünce dünyası. Dilinde yanık türkü, gönlünde hep heyecan. Gözlerinde ahiretin rengarenk haritası. Benliğinde ötelere iman nokta nokta yansır. Kıvrım kıvrım yol alır, hakka doğru yürür. Benliğini aşar, kahraman her gün görür. Gözü yok servette, parada, pulda. Zaman onun elinde düğüm düğüm yoğur, yoğur, yoğur.